Müslüman Hanımın Şahsiyeti. Mahmut Öztürk hocamızın, bir nebze İslam'ın ahlakını izhar etme ve dünyaya geliş gayemizin Allah'a kulluk olduğunu hatırlatma babından kaleme aldığı bu çalışmada, sadece kadın ile alakalı değil erkek ve kadın arasına ortak olan ahlaki, edebi ve ilmi meselelere de değinmeye gayret ettik. Kitabın birinci kısmında ilme ve amele teşvik, ikinci kısmında namaz, oruç ve zekatın önemi, üçüncü kısımda aile içinde haremlik selamlık, dördüncü kısımda hayatımızın içinde olmaması gereken ama olan haramlardan, beşinci kısımda evlilik ve önemi, altıncı kısımda güzel ahlaktan, yedinci kısımda zühd ve takvadan dilimizin döndüğünce bahsetmeye çalıştık. Ek olarak kitabımızda usul olarak önce konular hakkında hadisi şerifleri getirdik, sonra onları ulemamızın yaptığı izahlar ile izah etmeye çalıştık ve rivayet eden ravi hakkında malumumuz olduğu kadar bilgi verdik. Rabbim bu amelimizi katında makbul olan ameller zümresine ilhak eylesin.